Çok ucuz bir hisse değil. Biraz primli. O yüzden düzeltme riski fazla. Evet, başka hisse alalım. GOKNR. Göknur. Bakalım. Evet. Kaç tane hisse baktık? 20 tane oldu mu? Evet, GOKNR hissesine bakıyoruz hemen hızlı hızlı. Hızlı hızlı bakıyoruz. Ne gözüküyor? Yine halka arzlardan çok eski bir mazisi yok. 2023 yılında. Ne görünüyor bu? Direnç yapmış burada. Burası direnç. Dolar bazında bir bakalım. Dolar bazında da direnç yapmış. Günlüğe bir bakalım. Yani hisse çok ucuz bir hisse değil ama var yani çok şey de değil, pahalı da değil. Yani yukarıda da yükselişi var. Piyasası bu. Fazla grafiği olmadığı için buna yakın vade bakabiliriz. Hani orta uzun vadesini göremiyoruz arkadaşlar. Hisse şu anda şu piyasası bu gözüküyor. Bak yukarıda %10'u var. Orada fitili var. %20 yaparım diyor. Aşağıda da desteği hemen altı. %5 altı destek. Başka bir şey gözükmüyor. Evet. Aylıktan bir bakalım. Şimdi hissede enteresan bir durum var arkadaşlar. Bu halka arzdan sonra yükselmiş, fazla düşmemiş bu hisse. Fazla düşmemiş olduğu için biraz soğuk bakamıyorum hisseye. Hisse fazla düşmemiş. Yani tekrar toplamış daha doğrusu. Hissenin %30'a kadar da potansiyeli var görüldüğü gibi. Burası da direnç. İşte dirence takılmış. Düşebileceği tekrar yeri olabilir. Ama sanki sonra tekrar yükselecek gibi. Evet. Şimdi ben şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Bu hissenin aşağıda asıl destekleri %15. %5'te bir desteği var ama o şey değil, geçici destek. %15 asıl destek. Hatta %20 desek doğru olur. Evet. %20 altında desteği var. Üstü direnç. Bir ara kıracak, %30'a kadar yükselişi var. Başka bir şey gözükmüyor. O %30 zaten kritik seviye. Teminatı da arkadaşlar %50'ye kadar var, haberiniz olsun. Yani varmış bayağı bir teminat aşağıda.
Çünkü biraz yükselmiş hisse. En kötü yerine düşmeden yükselmiş. Şimdi yapalım analizini. Hisse dirence takılmış. Böyle bir hisse alıyorsanız riske atabileceğiniz bir miktarla bulundurun. Hissenin yukarıda yükselişi 30 lirası var. Haberiniz olsun. 30 lira. Aşağıda %20 desteği var. 20 lira. Yani 20-30 bandında hisse. Piyasası bu. 20 lira ile 30 lira. Anladınız mı? Piyasası bu arkadaşlar. Bu rakamların arasında dönüyor hisse. Teminatı hani yarın öbür gün endeks çöktüğü zaman teminatı 15 liraya kadar var. 15. Teminatı 15. Hani kendinizi güvenceye almak istiyorsanız endeks falan falan 15 liraya para ayırın böyle bir hisse alıyorsanız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Eğer spekülasyon yapmak isterlerse, speküle edilmek istenirse hisse bir spekülasyon durumu var ama 30 lirayı kırması lazım. İsterseniz orada bakarız. Ama ben bilgi olsun açısından vereyim. Eğer bu hisse spekülasyon yapılırsa o kumar tabii. 30 liradan sonra kesinlikle riske atacağınız kadar para bırakın. Yani gerekirse karınızı çekin. Ya da ana paranızı çekin. Eğer orada bir kumar olursa arkadaşlar hissede şöyle bir durum var bakın. %30'un üstünde %80'e kadar yükseliş yaptırabilirler. Hani orada öyle bir kumar var. O da 50 lira. Anladınız mı? Hani 30'un üstünde 50 liraya kadar bu spekülatif olma ihtimali var. Ben öyle gördüm. Bu aralar spekülasyon yapıyorlar hisselerde. Eğer haberiniz olsun 30 liradan sonra riske atabileceğiniz bir miktarla, bakın 30'dan sonra özellikle dikkatinizi çekerek söylüyorum. 50 liraya böyle bir spekülasyonu var. Yapacaklar. Oraya riske atacak. Yani 30 liradan sonra malınızın hepsini satmayın. %70'ini verip 30'unu bırakabilirsiniz. %30'luk kısmıyla da 50 lirayı bekleyebilirsiniz. Bütün parayla da kalmak doğru değil ama malsız da kalmak doğru değil. Çünkü 50 liraya speküle edilebilirmiş bu hisse.